Anneannemin kaynanasından öğrendiği o yemeği yapıyoruz.
Evet, herkese selam. Saruhanlı'dayız. Bugün teyzemle ne yapıyoruz?
Kıvırma kaplı.
Kıvırma kaplı göçmenlerin yemeği.
Evet.
Birazdan tarifini vereceğiz. Şimdi hamurunu hazırlıyoruz.
Bildiğiniz ekmek hamuru hazırlıyoruz. Un, su, tuz, maya ve süt. Ortasındaki yemek için bolca soğanı pembeleşinceye kadar kavuruyoruz. Biraz salça ilave ettikten sonra kuskus, arpacık, bulgur, pirinç ve tuz ilave ederek pilavımızı yapıyoruz. Tam ölçü veremiyorum çünkü bizimkiler her şeyi göz kararı yapıyor. Biz büyük bir tepsi kullandığımız için on beş tane hamur açtık. Siz istediğiniz kadar istediğiniz ölçüde yapabilirsiniz. Açtığımız hamurları üst üste dizdik. Her araya bolca zeytinyağı sürdük. on beş yufkayı üst üste tamamlayınca tepsiye koyarak kenarda kalan fazlalıkları kıvırdık. Biraz mayalanmasını bekledikten sonra ekmeğimizi kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Pişirdikten sonra ortasına hazırladığımız pilavı koyarak on on beş dakika fırında pişirip afiyetle yiyoruz.